Biz 8'den geldik.
Ben çıkmam abi, asansörden çıkmayacağım.
Ben de, ben de.
Geliyor, geliyor, geliyor. Kapat şunu. Kapat şunu, geliyor. O kafası. Ahmet kafası. Ah yok, olmaz.
Enes, Enes kata çık.
Olmaz. Kırmızı rengi sevmem. Alpo şimdi buradan çıkarsak.
Enes da aşağı inek hadi, tuşa bas.
Lan bu asansörde niye takılıyoruz abi? Biz çıkalım ya.
Normal kırmızı renk buralarda. Enes hadi gözünü seveyim. Bas şu tuşa.
Yapacağın şey sıçayım Alpo ya.
Bas şu tuşa, bas şu tuşa.
Vallahi ses geliyor, ben bir şey yapamam.
Geldi. <laughs> Geldi, geldi.
Oğlum götten soluma sesleri geliyor lan. Oğlum vallahi sıçrar diye altıma sıçacağım ya. Ana avradını satarım, YouTube çekiyoruz diye şu düştüğümüz hallere bak ya.
Vallahi.
Kalbim akciğerimde yer değiştirdi.
Enes, Enes arkamda mı?
Allah.